Arkadaşlar merhaba. Biz böyle il dışına çıkacağımız için Ponçik'e bir tane valiz hazırlamaya karar verdim ben. Bugün sizle birlikte içini dolduracağız bunlarla. Böyle sarı bir küp. Ponçik'in olmazsa olmazı zilli oyuncağı ben yapmıştım. Çok seviyor. En sevdiği yiyecek olan dalları. Benim keçeden yaptığım cik cik. Bununla oynamayı çok seviyor. Kemiriyor falan, oynuyor. Atıyor bir yerlere. Paket lastiği ve böyle bileklik. Bunları kemirmeyi çok seviyor nedense bilmiyorum. Bir de şöyle bir tel. Bunu da kemiriyor. Böyle kanalımın kağıtları. Son olarak böyle oldu. Ponçik'e ben Pet Shop'a gittiğimde daha fazla oyuncaktır, şeydir, yemdir onlardan alacağım. Onları da koyma videosu.